Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, <clears throat> 383 sayılı Maarif Vakfı Kanunu tasarısının 5. maddesi üzerine söz aldım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün görüşmekte olduğumuz yasa, Milli Eğitim Politikasını artık bakanlık değil, AKP güdümlü ve laik eğitimin karşısında yer alan uygulamalar yapacak olan dernek ve vakıflara bırakma eğilimidir. Milli Eğitim Bakanı kendi asli görevini, eğitim görevini, öğretim görevini neden vakfa devrettiğini anlamakta zorlanıyorum. Milli Eğitim Bakanı olarak sizin göreviniz Sayın Bakan, milli eğitimin ve çocuklarımızın en iyi bir şekilde eğitim almalarına olanak sağlamak ve onların yetişmesine, gelişmesine ve iyi bir birey olarak yetişmesine olanak sağlayacak çalışmaları neden vakfa emanet edeceğinizi bir türlü anlamakta zorlanıyorum. Devlet eliyle Maarif Vakfı adında bir eğitim vakfı kurulması demek, eğitim birliğinin zedelenmesi demektir. Eğitim birliğini bozduğunuz sürece, laik ve çağdaş eğitimden uzaklaştığınız sürece siz burada tamamen siyasi bir kadrolaşma anlayışı ile bu vakfı kurmaya çalıştığınız anlaşılmaktadır. Böylelikle vakıflar aracılığıyla devlete bağlı yürütülen bir yapı değil, tamamen kişiye bağlı bir eğitim sistemini devreye sokmaya çalışmaktasınız. Gelirlerine baktığımızda, 5. maddede vakfın gelirlerine baktığımızda gerçekten 7 adet bir gelir ortaya konulmuş. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı'nın bile elde edemeyeceği gelirlerin vakfa yönlendirildiği açıkça ortaya çıkmıştır. Bunun yanı sıra birçok muafiyetler de ortaya konulmuş. Gerek vergiden gerekse harçlardan da muafiyet ortaya konularak bu vakfın çok fazlasıyla gelişmesine, büyümesine, milli eğitimin bünyesinde ayrı bir otorite, ayrı bir güç olmasına olanak sağlayacak bir yapı ortaya çıkacaktır.
Bu kadar güçlü bir vakıf gelecekte Milli Eğitim Bakanlığı'nı da sollayacak, ekonomik bir güç olacak ve ayrı bir güç olarak faaliyetini bakanlıktan daha fazla bir şekilde sürdürmeye devam edecektir. Bugün bu yasa tasarısı anayasada korunan Atatürkçü ve Kemalist düşüncenin çerçevesinde laik eğitimin yapılması çerçevesinde yürütülen eğitimin tamamen ortadan kalkmasına olanak sağlayacak ve vakfın kendisine göre, AKP'nin ideolojisine göre bir eğitim yapan ve gençleri yetiştiren bir duruma gelmiş olacaktır. Bu yasa eğitimcilerin eğitimini vakfa terk etmekte, yurt dışında bakanlığa ait birçok mülkleri tek maddeyle bu vakfın bünyesine vermektedir. Milli Eğitim Vakfı zaten mevcutken yeni bir vakıf kurulması bir paralel yeni bir vakfın ortaya çıkmasına da neden olacaktır. Vakfın mütevelli heyetlerinin seçilmesi ve bunların uzun süre görevde kalması, ayrıca mütevelli heyetinde bulunan bir üyenin aynı zamanda yönetimde de görev almasına olanak sağlaması, gerçekten burada vakfı mütevelli heyeti mi yönetecek, yönetim kurulu mu yönetecek? Bu da birçok soruyu beraberinde getirmektedir. Burada Milli Eğitim Bakanlığınız vardır. Bakanlık varken bu bakanlığınızın bünyesinde eğitimi daha nitelikli, daha kaliteli bir şekilde yapma imkanınız varken ekonomik imkanlarınızı, gücünüzü bu vakfa verilecek bu imkanları bakanlığınızın bünyesinde bulunduğu sürece daha iyi bir eğitimin verileceği ortada olduğu halde bunu yapmamanız, bu görevi bu vakfa vermenizi gerçekten şaşırıyorum. Bu vakıf gerek adıyla gerekse yapılanması yönüyle eğitim amaçlı değil, tamamen siyasi amaçlı kurulan bir vakıf olarak gördüğümü söylemek istiyorum. Çünkü burada Milli Eğitim Bakanı hem yurt içinde hem yurt dışında her türlü faaliyeti yapma imkanı var iken bunu neden vakıf üzerinden sürdürmeye çalıştığını anlamak ancak bu şekilde tarif edilebilir diye söylemek istiyorum. Bütün dünyada ve gelişmiş ülkelerde eğitim ağırlıklı olarak devlet eliyle yürütüldüğü halde Genel durum böyle olmasına rağmen eğitimin bir kısmını hem yurt içinde hem yurt dışında birçok olanaklar ile vakfa devredilmesi gerçekten bakanlığınız adına üzücü bir davranıştır diye söylemek istiyorum. Maarif Vakfı'nın kuruluşundan yapılanmasına kadar, işleyişine kadar birçok şüpheleri üzerinde taşıdığı da açıklıkla görülmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde kurulan bu vakıf, bakanlığının direkt olarak denetleme imkanını bile vermemiştir. Mütevelli heyeti vakıf senedini yapacak değişikliklerde heyet her türlü değişikliği yapma imkanı vardır. Bu vakfın ayrı bir otorite olması halinde elinde olan imkanlar ile gerçekten farklı bir alana, farklı bir mecraya doğru eğitimi sürükleyeceği de açıklıkla ortaya çıkmaktadır. Maarif Vakfı'na Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 1 milyon Türk lirası verilecektir. Bunun yanı sıra birçok imkanlar da bu vakfa sağlanmaktadır. Böyle bir imkan dahilinde bakanlığınızın kurulu düzen üzerinde ve bulunan kadrolarınız çerçevesinde daha iyi bir eğitim yaptırma imkanı varken, çocuklarımızın daha iyi yetişme olanağı varken bunu vakfa vermenizi gerçekten yadırgıyorum. Genel anlamda vakfın kuruluş amacı aslında vakıf bir imkanı gerçekten devam ettirmek, bir varlığı bir vakıf üzerinden sürekli olarak çalıştırmak, hizmet vermek için yapılırken siz elinizdeki imkanları vakfa vererek, karşıdan bakarak ben yapamadım, bu imkanlarla siz yapın demeye getiriyorsunuz. Böyle bir bakanlığın olması gelecekte belki Milli Eğitim Bakanlığı da ortadan yok olup gidecektir. Vakıf aracılığıyla bu eğitimin sürdürülme imkanını verecektir. Şimdi bu düzenlemeyle gerçekten yapılan bu düzenleme, bu Maarif Vakfı anayasamızın gerçekten temel öğelerine aykırı olduğu gibi eğitim birliğine de aykırı bir düzenlemedir. Anayasa Mahkemesi tarafından da mutlaka iptal edilecektir diye düşünüyorum.
Bu Maarif Vakfı kanun tasarısı eğitimde kaliteyi değil, daha çok kadrolaşmayı, daha çok siyasallaşmayı hazırlayan ve birçok zamanın kaybına ve birçok da imkanların kaybına yol açacağını da söylemek istiyorum. Eğitim Bakanlığı'nın gücü azalacak, çare eğitim birliğini yeniden tam olarak sağlamak için Atatürk'ün bize emanet etmiş olduğu laik ve çağdaş bir eğitim düzenini en iyi şekilde vermenin yolunu bakmak zorundayız. AKP iktidarında 6 defa bakanlık değişti. Her değişen bakanlık kendisine göre bir sistemi devreye sokmaya çalıştı. Bu sistemin değişmesi çerçevesinde hem öğrencilerimiz, hem öğretmenlerimiz, hem velilerimiz gerçekten büyük bir şikayette bulundular. Halen bunu gördüğünüz halde bu değişiklikte ısrar etmenizi anlamakta zorlanıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Aslan.